Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün uzun zamandır yapmadığım bir gameplay videosu yapacağım diye ben bu gameplay'i başlayalım. Gayet basit arkadaşlar. Bugün Mortis'le gameplay atacağız savaş topundan da Mecha Mortis'le abi. Uzun zamandır da Mortis'le alakalı video paylaşmıyordum. Seveceğinizi, hoşunuza gideceğini düşünüyorum efendim. 30 rütbe olması lazım. Bakayım bir. Ay 30 rütbede Mortis'imiz var abi. Bakalım 30 rütbe Mortis'le biraz paslanmış mıyız yoksa hala devam mı hocam, bunu göreceğiz. Bu arada arkadaşlar <clears throat> ve ilk maçtan başlıyoruz efendim. Yanımızdaki iki kardeşimiz de oynamıyor gibiler. Umarım oynarlar bir gün. Sağdan gelecekler abi. Hepsi önünde gelecek, önüne gelecek. Oğlum hepsi gelecek dedim sana ya. Anlamıyorsun ki. Benim de sen zaten ay yapıyordum galiba, yapıyordum ama hepimiz öldük oğlum, hepimiz öldük. Çabuk geri dönmemiz lazım. Hadi birisi de ölsün. At geliyor onu. Lan oğlum yok mu aksesuarın, geriye atsaydın ya. Kral. Kral 1-0'la başlamak koyar. Gerçekten koyar, bak şunu atarım hepinize ha. Akıllı olun. Oğlum soldan kimse gelmiyor zaten. Gözünü seveyim, yapma be. Ya arkadaşlar duracağız şöyle. Aha gol yedik. Ay gol attık lan. Oha. Direkt gol attık. İyi de ultiyi de kastık. İyi gittik oraya. Evet güzel. Güzel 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 şöyle. Oğlum beni kim dondurdu? Ya Baz. Ya yürü git ya. Baz gerçekten git ya. Aha. Bizimki çok şekil şukul bir şeyler yaptık. Gol mü atıyoruz hocam? Oğlum maç bitti lan. Bir gameplay yapamadan maç bitti. Valla güzel oldu arkadaşlar. Hızlı kazandık. Olabilir. Olabilir. Sorun yok. Bir daha deneyeceğiz. Mega Mortis'le olmadı mı? Bir dakika. Mega Mortis'le sanırım bekleneni veremedik. Ya çünkü top ayağıma gelmedi abi, anladın mı? O yüzden altın Mortis'e dönüş yapıyorum arkadaşlar. Hatta bu değil, bu altın Mortis'e dönüş yapıyorum. Tüm Mortis kostümleriyle oynayacağım ya. Konsepti değiştirdim evet. Tüm Mortis kostümleriyle oynayacağım abi. Bakalım tümüyle oynayamayız ya. Video uçar gider, çok uzun olur da. En iyi Mortis kostümleriyle oynayabiliriz. Evet bakalım. Ay rafı da alabilirdim. Bir tane daha hakkım olaydı. Onu da alırdım ama bir kişiyi aldık arkadaşlar ve son kişi kaldı. Onu da alırsa bizimki gol yapmaması için hiçbir neden yok ama ikisi de birbirini öldürdüler. Kıyamam ya. Tam bir romantik ortam oldu orada galiba. Kral dur öyle, sakin ol. Oha dur bir dakika. Oğlum ya. Ya abi Shelly geliyor ama benim karşıma. Ben ne yapayım ki Mortis'te şimdi ya? Gerçekten Shelly gelmek zorunda mı ya? Helal güzel, tamam kral adamsın. Yani Shelly geliyor arkadaşlar benim de karşıma. Bizdeki de böyle bir şey yani, anladın mı? Daha sonra Shelly gelip kafama ulti basarsa hiç şaşırmayın. At artık artık ultiyi at. Evan ultini at. Evan ultini at. Bak Evan. Evan ultini atsana Evan. Aa, sıçtı. Ya biteceğiz Evan ya, yapma be, gözünü seveyim ya.
Bak gördün mü? Bak gittik bak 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 bak. Evet tamam 1-0 gerideyiz. Olabilir. Olabilir olabilir. Halledeceğiz arkadaşlar. Gerçekten halletmem lazım. Şimdi şöyle bir atalım oraya. Aa, abi Shelly beni bitiriyor, öldürüyor ya. Ama atabiliriz hala. Hala atabiliriz. Hala böyle bir umudumuz var diye düşünüyorum. Hala ultim de var elimde. Güzel. Geliyorum. Abi Shelly'e gidince de Mokoko bastır da Mokoko. Gel lan gel lan gel artık gel gel gel. Ve gol az arkadaşlar. Evet, golü ben attırdım diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Altın Mortis'e daha iyi mi oynadık? Evet daha iyi oynadık. Yavaş yavaş daha iyi mi oynuyoruz? Evet daha iyi oynuyoruz. Hem de karşıda Shelly varken böyle yaptık. Evet bunu yaptık. Her şey 10 numara perfect hocam. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Shelly'e şaka yaptım lan, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Senin geldiğin yerden biz ancak kaçarız koçum. Öyle riske girmiyorum kral. Artık Evan atman lazım kanka. Vallahi at ya. Harbiden at şu Shelly'yi alın ben. Gerisi bende lan. Shelly'yi alsan gerisi bende. Tamam bak bitti, ver ver ver. <laughs> Güzel. Hocam güzel. Sevdim bu olayı. Mortis'le devam ki hocam yargı dağıtmaya. Oha 3 tane de görevi yapmışız evet. Şimdi ben oyuncu simgesi kazanmışım. Niye lan? Allah Allah. Oyuncu simgesi verdi oyun. Tamam okey olur. Olur ya, bedava malı severiz. Şimdi mesela başka bir iyi bir kostüm arayayım hocam. Bundan neyi alabiliriz? Mortis sahilde alalım arkadaşlar. Evet Mortis sahilde devam ki 3. maç. Sizler de arkadaşlar en sevdiğiniz Mortis kostümünü yorumlara yazabilirsiniz. Ve 3. maçtayız efendim. Karşıda da Normal Mortis var. Normal Mortis değil lan gerçi, o adı vardı onu unuttum bak bu arada. Ya abi bu sefer de Chester var ama yeter, bir şeyli bir Chester bir Buster. Of. Oynatmıyorlar hocam. Son gelen böyle bu arada karakterlerin çoğu Mortis anti oluyor ya. Bak Chester mesela direkt anti abi. Gray gelse ya yiyor mu? Atamadı. Ölmeden bir tane vurayım. Lan oğlum ölmeden vuracaktım ya. Gerçi bizde de var Chester ama. David come on. Come on David. Hadi come on. Diyesiniz gelebilir. Öyle bir ismi var çünkü. Kardeş yok öyle bir şey de dur bir dakika. Burada değilim. Burada değilim. Hocam geliyor mu? Ya hayır ya. Hayır nereden niye ispiyonluyorsun ki beni birader ya? Allah Allah. Beni niye ispiyonladın ki şimdi? Aha. Oldu. <laughs> Sesi duydun mu? Sesi duyduğunu düşünüyorum. Lan hayır ya. Oğlum nasıl gol yedik? İki kişi aldım orada ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? 10 numara oynadım ya. Bizimkiler. David Kama vallahi dislike atarım sana. Daha ne yapayım lan, iki kişi aldım. Manyak mısın oğlum sen? Aa çıldırırsın ya.
İki kişi alırsın ama yine yaranamazsın David Camo'ya. Kaç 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 kaç. Bunu da aldım. Gel bana gel bana gel bana gel bana. Al işte, ben ne yapayım ki burada? Al işte. Ya çıldıracağım ya. Gerçekten Sky attığın şeye. Babacım getirin topu hadi. Hadi gol atacağız hadi. David Camo oynayacağın oyunun ya. Az önce bana dislike atıyordun değil mi sen? Attığı topa bak. Şöyle dislike'ı da gömeyim de al. Sana da trick shot David Camo. Sana da trick shot. Yalnız bundan iyi de geri dönüş olamaz ha. Bundan iyi de David Camo'ya cevap olamazdı bu arada. Resmen yargı da attım. Ramiz'le iyi hissediyorum kendimi. Ya oğlum biz eski prolardınız Mortis Pro'su. Hayırdır Mortis? Benim alacağım Mortis ama gol geliyor arkadaşlar. Bir şeyler yapmamız lazım. Evet arkadaşlar bir şeyler yapmamız lazım. Evet güzel, tamam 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 tamam. Oraya atma oğlum, önünde adam var, manyak mısın? Abi topu zor bela kaçırttım. Tamam, ultiyi de almaya yakınız. O da ulti aldı ama Allah, bu maçı kaybedersek bunların yüzünden kaybedeceğiz. Gördünüz ne yaptığını. Ya hayır hayır olmasın gol. Evet çok güzel, tamam benim ultim geliyor. Bana verin golü olmasını izleyin yani, o kadar diyeyim. Nasıl kaçıyorum ama. Baban da mı Mortisçiydi be? Baban da mı Mortis oynardı? Birisinin üstüne gidip alacağım onu arkadaşlar. Hayır bir tane daha vurayım lütfen. Ölmeden ölmeden. Ya çok da iyi değildi. Daha iyisini yapabilirdim o anda. Ama olsundu, sıkıntı yok. Ben Mortis'e gidiyorum hocam. Siz diğerlerini alın. Mortis'e ben giderim. Problem yoktur. Tamam ben de. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Ultisi gelmesin bize. Abi adam. Valla şu an elimden geleni yapıyorum arkadaşlar, farkındaysanız. Aa, yani var ya bütün skill'lerimi kullandım ama maçın yıldız oyuncusuyum arkadaşlar. Bu da David Camo'ya attığı dislike'ın cevabı olsun. Daha ne yapabilirim hocam? Random'larla devam ediyoruz. Kimseyi kabul etmiyoruz. Evet. Bir başka yıl kostümle gireceğim arkadaşlar. Kimle girelim? Hocam gece cadısı Mortis'te gireriz ya. Serseri Mortis'te girelim aynen. Serseri Mortis değildi arkadaşlar. Evet, Serseri Mortis'te girebilirim ya. Okey. Ve bir dönemin bence en efsanevi Mortis kostümü arkadaşlar. Serseri Mortis'te bakalım neler yapacağız. Bu da son maçımız olsun. Efendim. O Brock var güzel. Brock her türlü alırız hocam. Brock bizden sorulur. Brock her türlü alacağım şimdi. Gittim. Oha ikisine birden vurdum. Ultim gelmek üzere. Ama orayı tutmanız lazım kanka. Tutman lazım. Ama. Ay güzel tamam. Vay Brock kardeş iyisin ha Brock kardeş. Brock kardeş iyisin ha Brock kardeş. Helal lan Brock sana. Güzel.
İstediğimi yapamadım ama bunları alacağız ya. Bunları alacağız hocam. Vur kır parçala bu maçı kazan Fuat dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar, yapacağız. Şöyle bir Mecha Mortis pini daha atalım. Mecha Mortis pinlerini acayip seviyorum. Şu kılıç emojisi gayet güzel. Pini, rozeti artık ne derseniz. Boşuna ateş ediyorsun kral. Allah bak boşuna ateş ediyorsun ama öldün gördün mü? Aldın hadi aldın, bana at bana at bana at. İyi izleyin arkadaşlar golü. Gol olur mu? Şöyle. Şöyle. Güzel hareketler denedik hocam orada. Kısa yerde güzel hareketler. Hadi. Baskıyı kurduk. Baskı bizden sorulur. Baskı bizden sorulur ya. Aa, atamadım. Aa. Çok zor, çok zor, çok zor, çok sıkıntı. Ama kurtarırım, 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 kurtarırım. Gelemezler buraya. Evet, bizim Alan aldı. Alan iki kişi birden aldı. Çok güzel Alan. Sağdan gelecek. Gelmedi, güzel. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok. Tamam, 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 tamam. Şimdi arkadaşlar bekleyelim böyle. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa, istediğimi yapamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Çok güzel lan. Çok güzel. Aldın onu Alan. Alan. Adamsın Alan. Geliyorum ben de arkadaşlar. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Oh yeah. Güzel. Bizim Frank'in orada pusula. Pusuda, pusuda, pusuda çok güzel. Evet, benim ulti gelmek üzere hocam. Son bir şey daha lazım. Maç uzatmalara gitti zaten. Evet geldim. Ulti kasabilsem işte her şey daha farklı olacak da. Gol mü geldi? Gelmedi. Evet çok güzel. Tamam. Geliyorum hocam. Ben geliyorum. Gol gelmediyse ben geliyorum. Gol gelmediyse ben geliyorum. Gol gelmediyse ben geliyorum ve golaza Messi. Arkadaşlar Kode Usta ekranında bölümü tamamlıyorum. 4 tane falan kostümle oynadık ve bu kostümler Mortis'in en sevilen, en pahalı, en güzel kostümleriydi. Sizce en güzel kostüm hangisiydi? Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümleri için de abi için yani. Kısacası videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.